Ben sana çıkamazsın demedim mi? Nereye kaçıyorsun yine?
Bak hemşirecim, canım. Ben zamanında ikinci kattan düştüm. Tamam, bana bir şey olmadı. Bana bir şey olmaz. Man kafayım ben. Hem kalın hem akıllanmaz cinsinden. Olmaz bir şey bana. Hadi eyvallah.
Bak bir saat önce izah ettim. Yine edeyim. Bir velin, bir büyüğün gelsin alsın seni. O zaman istediğin yere gidersin.
Ablacığım keşke olsa. Keşke olsa yok ki. Bir ardıma düşenim olsa, bir sevenim olsa, bir peşime takılanım olsa ama yok. Şimdi sen beni bu kapıdan salma. Ben icabında bacadan çıkacağım.
Peki o zaman. Yarana dikkat et. Oksijenli suyla temizle. Yoksa mikrop kaparsın.
Eyvallah.
Osman?
Ayda.
Ne işin var burada?
İşte bir kaza oldu, geldik Songül.
Ne oldu?
Ayağım öyle bir taşa takıldı. Çakıldım kaldım. Boş ver beni sen. Sen nasılsın?
Nazif bulundu. Hem de inanmayacaksın ama abimle... Şu polis var ya, onlar bulmuşlar.
Öyle mi?
Yasin bizim için vurulmuş.
Vay. Kahraman.
Neyse, benim gitmem lazım. Abim uyandı, su istedi benden. Hı. Onu götüreceğim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz Songül'üm. Belki bir gökkuşağının altında buluşuruz. Belki bir imkansızlık denizinde iki küçük balık oluruz.